Merhaba arkadaşlar, Not yirmi bir ile birlikteyiz. İki sayfalık bir anlatımımız olacak ve Present Perfect Tense ile yaygın olarak kullanılan zaman ifadelerinden bahsedeceğiz. Başlıyoruz arkadaşlar. bir. So far, thus far iki anlamlar arkadaşlar, şu ana kadar demek. So far this week, bu hafta şu ana kadar. So far this year, bu yıl şu ana kadar. Up to the present, up to now, up until now, up till now, today. Bunların hepsi şu ana kadar demek ve geçmişten şu ana kadar anlam taşıdığı için present perfect. I haven't cheated so far. Şu ana kadar hiç kopya çekmedim. Up to now I've read a lot of novels. Şu ana kadar çok roman okudum. iki. Before now. Daha önce demek. Yine present perfect. I haven't smoked before now. Daha önce sigara içmedim. In ve over ile beraber. Evet hocam. Last ve past ifadelerini görürsek arkadaşlar. Last ve past ifadelerini görürsek yine present perfect. In the last two years, son iki yılda, or last years, son yıllarda, or the past ten years, son on yıllarda, geçen on yıl boyunca arkadaşlar. Örneğimiz your English has improved a lot in the last four months. İngilizce son dört içerisinde çok gelişti. English has become more and more important in past few years. İngilizce geçen birkaç yıl içerisinde daha da önemli hale geldi. dört numara recently, lately, özellikle olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerde e, karşımıza çıkar. Son zamanlarda anlamına gelir. Yine present perfect ipucudur. Have you been to the cinema recently? Son zamanlarda sinemaya gittim mi? No, I haven't been to cinema recently. Hayır, son zamanlarda sinemaya gitmedim. Arkadaşlar bu zaman ifadeyi görünce yüzde doksan, doksan beş, doksan dokuz aklımıza present perfect gelsin. beş ila on beş arasında vereceğim ipuçlarında da arkadaşlar çoğunlukla yüzde altmış, yetmiş, seksen present perfect arkadaşlar yine aklımıza gelecek. Just daha yeni, az önce, henüz demek arkadaşlar. E, just eaten a sandwich, daha yeni bir sandviç yedim. Present perfect. Yalnız mesela dün babam onda geldi, kardeşim de dokuzda yattı, dokuz buçukta yattı. Babam geldi, kardeşim daha yeni uyumuştu. When my father came, my brother had just slept. Geçmişin hemen öncesi arkadaşlar past perfect olur ama dediğim gibi böyle geçmiş vurgusu olmadan mesela just present perfect'tir arkadaşlar. Bu cümleyi analiz edersek daha yeni sandviç yedim. Etkisi devam ediyor. Karnım tok yani. Arkadaşım dedi ki Mustafa sana sandviç aldım. Yemek ister misin kahvaltıda? Teşekkür ederim. Ben daha yeni sandviç yedim. Karnım tok. Still halen daha demek arkadaşlar. Present perfect kullanılır. Olumlu arada kullanıyor. Olumsuz da ise önce lütfen dikkat edelim. Ali ilerleyen yaşına rağmen halen daha üniversite biyoloji dersine giriyor. Ali has still taught biology at university. I still haven't seen historical houses in Safranbolu. Safranbolu'ya geleli üç yıl oldu. Halen daha tarihi evleri görmedim. Şu ana kadar halen daha görmedim. Present perfect. Already zaten hali hazırda bile şimdiden. E, arkadaşım diyor ki hadi Mustafa şu filmi izlemeye gidelim sinemaya. Ben diyorum ki ben bu filmi zaten izledim. I have already seen this film. E, şu ana kadar ben bu filmi izledim arkadaşlar. Evet, nadiren de olsa şu şekilde de karşımıza çıkabilir. Peki <clears throat> hiç anlamda arkadaşlar olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerinde ever kullanılır. Hiç kanguru gördüm mü? Hiç kanguru görmedim.
Evet. Ancak cümle dil bilgisi açısından olumlu. Bakın ever'daki not burada never'da yok. Anlam açısından olumsuz ise arkadaşlar o zaman never kullanırız. Hiç kanguru görmedim derken evet. Ever gibi never da arkadaşlar present perfect sever. Geçmişten şu anki anlamının vurgulanması koşuluyla. Bir sonraki sayfamızda ise arkadaşlar yet. Henüz demek arkadaşlar. Genellikle olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerinde karşımıza çıkar. Yeni İngilizce öğretmeniyle karşılaştım mı, tanıştım mı? Henüz daha tanışmadım. Have you met the new teacher yet? No, I haven't met him yet. All my life in my life. Arkadaşlar bütün hayatım boyunca e, hayatımda. Şimdi my father has lived in the village all his life. Babam bütün hayatı boyunca köyde yaşadı. Şu anda da yaşıyor. Geçmişten şu ana kadar present perfect. Ancak rahmetli büyük babam iki bin yılında vefat etti. Bütün hayatı boyunca köyde yaşadı. Burada geçmişe gömülü anlamı söz konusu olduğu için simple past. Bir sonraki zaman ifademiz, ipucumuz arkadaşlar soru kelimesi olarak how long. How long ne kadar süredir demek. How long have you worked in this factory? Ne kadar süredir bu fabrikada çalışıyorsun? on yıldır. Geçmişten şu ana kadar present perfect. Bunun sorusu arkadaşlar. For dirdir süreyle boyunca anlamına gelir. For a long time uzun zamandır. For long uzun süredir. For years yıllardır. My brother has worked in Kardemir for ten years. Kardeşim on yıldır Kardemir'de çalışıyor. Geçmişten şu ana kadar present perfect. Ancak özellikle for diğer tense'lerde de yaygın olarak kullanılabilir. I lived in Ankara for ten years before two thousand ten. iki bin ondan önce on yıl Ankara'da yaşamıştım. iki bin onun öncesi, geçmiş öncesi past perfect. I lived abroad for three months when I was a student. Öğrenciyken geçmişe gömdü arkadaşlar. üç ay yurt dışında kaldım. Simple past. Since'den bir anlamına gelir arkadaşlar. I live in Safranbolu since two thousand. iki bin yılından bu yana Safranbolu'da yaşıyorum. I live in Safranbolu since I graduated. Mezun olduğumdan beri Safranbolu'da yaşıyorum. Arkadaşlar since kısmında bu şekilde bir geçmişe özgü tarih, since two thousand bu şekilde bir isim veya zaman ifadesi kullanılır ya da since kısmında cümle kullanacaksa simple past. Peki öbür tarafta iki binden bu yana veya mezun olduğumdan bu yana diğer tarafta arkadaşlar present perfect ya da present perfect continuous olur. on beş <coughs> Once bir defa, twice iki defa, three times üç defa, several times birkaç defa, many times çok kez, çok defa ifadeleri yine geçmişten şu ana kadar anlamının vurgulanması durumunda present perfect olur. I've seen this film several times. Ben bu filmi birkaç defa izledim geçmişten şu ana kadar. Yukarıdaki zaman ifadelerinden süreç vurgulayanlar tabii ki present perfect yanı sıra present perfect continuous tense de kullanılabilirler arkadaşlar. Eğer süreç söz konusu örneğin for rahat bir şekilde present perfect ile beraber present perfect continuous de kullanılabilir.